Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber daha önce yapmış olduğumuz curve kısmının bir tekrarını yapacağız. Bunun için curve nokta P R T şeklinde bir dosya açalım. Sketch'imizde X Y düzlemini açalım. Bahsetmiş olduğum yer curve kısmında profile, rectangle, line, arc, circle ve point komutlarıydı. Genel hatlarıyla bir hatırlayalım. Şimdi profile komutuyla line komutu arasındaki fark, e, profilde devam edebiliyorduk çizmiş olduğumuz çizgilere e, ve her seferinde tekrardan almak zorunda kalmıyorduk. Fakat line komutu için bu geçerli değildi. Bunu çizdik. Sonra tekrar baştan çizmemiz gerekiyor. Veya işte buradan çizdik. İşte bu köşesinden tutup devam ettirmemiz. Buradan tutup böyle devam ettirmemiz gerekiyor. Ama profile komutunda buna gerek yoktu. Ee, sonra devam edelim. Bunu geri alalım. Evet. Buradaki rectangle komutumuz. Rectangle komutumuz genel hatlarıyla bir dikdörtgen veya dikdörtgen çizme komutuydu. Ee, aldık. Bu şekilde uzatıp e, width ve height kısımlarını e, girebiliyorduk. doksana ellilik bir çizim yaptığımızda bizim üstteki width olarak belirtilen kısmımız e, enini, yani boyunu, e, height olan kısımda yüksekliğini, yani şu kısmı veriyordu bize. Diğer diğeri de şu yan kısmı veriyor. Yani x eksenindeki kısım width, e, y eksenindeki kısım da height olarak e, veriliyordu bizim için. Tabii bunun üç e, farklı çizim yolu vardı. Bir, bir e, sol, iki, yani çapraz iki köşeyi seçip sol üstte sağ alt köşeyi seçip çizme yolu vardı. E, ikincisi e, birinci noktayı seçtik, ikiyi seçtik, uzatıyorduk. E, bu şekildeydi. Şöyle yapalım. Üçüncüsü de şöyle gelelim biz buraya. E, bir merkez noktası belirliyoruz. Sonrasında bunu uzatıyoruz ve e, aynı oranda artı y ve eksi y yönünde de uzamasını üçüncüsünde de yapıyoruz. Yani bu şekilde bir çizim de bizim için e, yapılabiliyordu. Sonrasında e, arc komutumuz için bakacak olursak arc'ı iki farklı yoldan oluşturabiliyorduk. üç noktayı seçip arc oluşturabiliyorduk veya bir merkez seçip e, ikinci noktayı seçip arkımızın e, açısını belirtip bu şekilde oluşturabiliyorduk.
E, point komutuna gelecek olursak da e, biz noktalar belirliyorduk. Sonrasında bu noktalardan geçen e, örneğin la, e, bir profile line'lar bütünü oluşturabiliriz. Veya e, pointler şu anlamda önemli. E, bir çizim içerisinde illa bir çizgi belirtmenize gerek yok. Mesela geldiniz, e, diyorsunuz ki işte burada bir nokta belirtelim. Sonrasında bunun uzunluğunu değiştirebilirsiniz bu arada. Close deyip şöyle bir kapatalım. Burayı değiştirebilirsiniz. Burayı yirmi bir nokta sıfır on iki olarak gözüküyor. E, burayı biz mesela otuz olarak şöyle yapalım. Şöyle silelim burayı. E, otuz olarak belirtip Enter dediğimizde noktamız e, sol üst köşemizden, sol çaprazımızdan otuz birim uzaklıkta bir nokta oluyor. Yani bunları da şu anlamda kullanabiliriz. Mesela buraya bir nokta koyarız. Sonrasında geliriz. E, bir line alırız. E, bunun tam bakın tam buradan geçen aynen existing point dedik. E, doksan derecelik. E, biz mesela burada geldik. Tam şurayı iki yüz yetmiş olarak belirleyelim. Enter diyelim. Ee, burası yetmiş yedi nokta seksen dokuzluk bir, e, durummuş. Buraya da enter dedik. Gördüğünüz gibi, e, parçalara ayırma olaylarında kullanabiliriz. Genel hatlarıyla bu şekilde. E, bu dersimizde curve kısmındaki komutlara bir genel hatlarıyla değinmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.